Güzel insanlar var aramızda, sizin gibi. Sizler gibi çok güzel insanlar var. Cenab-ı Hak sizlerin yüzü hürmetine bizleri de bağışlasın inşallah. Tabii geçen gün bizim oğlana Ahmet'e bir dolap alayım dedim de. Oraya iki tane arkadaş geldi monte etmeye. Bir tane kardeş Suriyeli, çok çalışıyor. O biri Türk, bizim uyanık. Yıkmış şimdi onun üzerine. O patron gibi eli cebinde böyle, o biri çalışıyor. O da biraz çalıştı ama o bir garibim yardırıyor. Tamam mı? Gurbette olmak çok zor. Vatanının haricinde olmak çok zor. Baktım çocuk da çok nur yüzlü bir çocuk. Dedim sen, gülüm sen medrese falan okudun mu? Dedi hocam ben hafızım dedi. Üç tane çocuğum var, onlar da hafızlık yapıyor. Bizim hanım da hafız dedi. Çok sevdim çocuğu. Bir de çalışkan. Gittim dolabın parasını bu cebime koydum. Ona yüz lira da ayıptır söylemesi şuraya bir harçlık koydum cebime. Sonra kafa dank etti. Ulan şimdi buna verirsen o birine de vermek lazım diye. Ama içimden diyorum ki ulan buna zındık vermem ben diyorum. Ya çünkü çalışmıyor. Ağa gibi duruyor orada. Garibime yıkmış, o da gurbet diye sesini çıkaramıyor. Ne yapsın, çalışıyor. Ulan dedim ben buna bir kuruş vermem normalde. Ama kalbim diyor ki buna da ver. Niye? Ya Ramazan günüdür şimdi buna vereceksin, ona vermezsen yani hoş olmayacak yani. Edemedim arkadaşlar. Bir yüz lira da ona verdim, iyi mi ya? Vallahi bak. Sonra onları gönderdim. Sonra onlar, siz de diyorsunuz ki ulan hocada da para çokmuş değil mi? Siz şimdi oradasınız bak, ben sana söyleyeyim. Ulan, ulan biz yüz ona yüz ona hocada demek ki para var ha. <laughs> Buraya takılanlar olur. Ben, ha, ben sizi tanımam mı ya? Şimdi dedim ki onlar gitti. Onları yolculadım. Sonra böyle bir duygusallaştım. Baktım gözlerimden şıvır şıvır yaş dökülüyor. Kendi kendime dedim ulan niye ağlıyorum şimdi ben diye. Dedim ki niye ağladığımı biliyorum aslında. <laughs> Kardeşim diyor ki iki yüz lira gitti ya diyor, onun için ağlıyorsundur hocam diyor. <laughs> Canım benim ya. Dur sana bir koku vereyim, bizi güldürdün ya. Gel gel. Gel. Bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün inşallah. <laughs> Bak buna ağlayabilirim, bu kokuyu ağlayabilirim. <laughs> iki yüz lira değil de bu biraz kıymetli bir koku. Şimdi <laughs> ama sen, sen ondan daha kıymetlisin. Şimdi bak gittiler onlar, ben böyle düşünüyorum şimdi. Ulan dedim ya, vay Emrullah. Demek ki, demek ki biz böyle birilerinin yüz hürmetine yaşıyoruz dedim ya. Yoksa ben biliyorum abi, ben hayatta kuruş para vermem o birine. O patronluk yapana var ya, vermem. Kendi huyumu sen de vermezsin. Sen de vermezsin. Çalışmıyor adam, elini sokmuş böyle cebine.
Ama ne oldu? Onun yüzü hürmetine Allah ona da verdirttirdi değil mi arkadaşlar? Ha sonra dedim ki ulan Emrullah, demek ki aramızda ne kadar güzel insanlar var ki onların yüzü hürmetine Emrullah Allah sana da veriyor işte dedim ya. O gün anladım ben yüzü suyu hürmetinin ne olduğunu. Yani hakikaten bu yüzü suyu hürmetine varmış yani. Tamam, ben o gün anladım yani. Böyle iyi insanlar var. Allah'a bağlı insanlar var. Sadık insanlar var da gökten azap gelmiyor. Gökten azap gelmiyor. Bosna Hersek'ten bir heyet gelmişti Mahmud Efendi Hazretlerimizi ziyarete. Heyetten birisi dedi ki Efendi Hazretlerimize, yahu dedi hocam, üstadım, biz görüyoruz dedi yani bu Türkiye'de dedi Bosna Hersek'ten daha fazla günahlar, isyanlar yapılıyor. Ama Bosna Hersek'te dedi katliam oldu. Sizin Türkiye maşallah dedi bir azap yok, bir gazap yok, bir sıkıntı yok. Bu neden böyle dedi yani Türkiye'deki daha azmış bir durumda vaziyette dedi. Mahmud Efendi Hazretlerimiz ne dedi biliyor musun? Sizin dedi medreseleriniz ve o medreselerinizde gecenin üçünde on beş yaşında teheccüde kalkan yavrularınız, günahsız sabılarınız, sibyanlarınız var mı dedi Mahmud Efendi. Böyle heyet birbirine baktılar. Var mı? <laughs> Yok dediler. Mahmud Efendi dedi ki bizde var onlardan dedi. Bizim medreseler dedi gece on beş yaşında, sekiz yaşında, on yaşında talebeler günahsızlar dedi. Biz fosur fosur yatıyorken kalkıyorlar, divan duruyorlar, secdeye kapanıyorlar da Allah onların hatırına bize azap göndermiyor dedi. Ya arkadaşlar onun için o talebeler, o hoca efendiler, o medreseler, Allah hepsinden razı olsun. Allah onları bizim başımızdan eksik etmesin. Sigortamız onlar bizim, sigortamız. Ya.